Herkese selamlar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Green Card alabilmenin metotlarından bir tanesinin üzerinde durmak istiyorum. Bu metodun ismi EB2 National Interest Waiver başvurusu. Bazen EB2 da deniyor. NIW diye kısaltma duyabilirsiniz. National Interest Waiver'ın kısaltması. Bu başvuru hakkında biraz konuşmak istiyorum. Aslında çok enteresan bir kategori. Konsept çok değişik. Normalde bir işverenin iş teklifiyle Green Card alınabilirken bu kategoride herhangi bir işveren teklifine gerek olmadan kişi kendi yapacağı işi göstererek, anlatarak Green Card alabiliyor. Neden Amerika Birleşik Devletleri böyle bir imkan vermiş, böyle bir hak vermiş? Çünkü bu başvuru yapan kişilerin yaptığı işin Amerikan kamu menfaatlerine, ülke menfaatlerine uygun bir iş olması durumunda bu hakkı veriyor. Yani aslında kişinin yaptığı iş öyle bir iş olacak ki o iş Amerikan kamu menfaatlerine faydalı olacak. O kişinin Amerika'da bu işi yapıyor olması da Amerika için genel itibariyle bir fayda oluşturacak. Tabii ki konseptten de anlaşıldığı üzere daha önce kişinin bu işleri yapmış olması, bu şekilde pozisyonlarda bulunmuş olması ve aynı yapacağı işleri de Amerika'da yapmaya devam ediyor olması üzerine dayalı bu başvuru. Aslında çoğu zaman akademik Green Card diye de biliniyor bu kategori. Çünkü özellikle akademisyenlerin çok kullanmış olduğu bir kategori ama mutlaka yani illa da akademisyenlerin bu başvuru yapması gerekiyor diye bir şart yok. Belli bir kategoriyle sınırlandırılmış bir başvuru değil. Her meslek grubundan insanın gerekli şartları yerine getirebilmesi durumunda yapabileceği bir başvuru. Özellikle EB2 NIW dediğimiz National Interest Waiver başvurusu dediğimiz bu başvuruda ne tip şartlar var? Birincisi, başvuru yapacak olan kişinin lisansüstü bir dereceye sahip olması lazım. Mesela master gibi, mesela doktora gibi. Eğer master veya doktorası yoksa bir kişinin ama üniversite derecesi artı yapmış olduğu iş alanında 5 yıllık iş tecrübesi varsa bu da kabul ediliyor. Yani master veya PhD olmasa bile, doktor olmasa bile üniversite derecesi artı 5 yıl iş tecrübesi de kabul ediliyor. Bu başvuru yapanların kahir ekseriyetinin PhD sahibi yani doktora sahibi olduğunu görüyoruz. Ama mutlaka illa da böyle olması gerekiyor diye bir şart yok. Dolayısıyla birinci şart eğitim şartı. Peki bu başvuruyu genelde kimler yapıyor? Özellikle akademisyenler. Belli bir bilimde, belli bir ilim alanında çok ileri gitmiş, o konu hakkında makaleler yazmış. Yazdığı makalelere Türkçe'de atıf dediğimiz, İngilizce'de citation dediğimiz, hatta Türkçe'de çoğu zaman bu artık sitasyon diye direkt çevriliyor. Atıflar bulunan ve kendi alanında gerçekten bir farklılık oluşturmuş. Yapmış olduğu çalışmalarla kamuya faydası olmuş ve bunu aynı şekilde Amerika'da devam ettirecek kişiler bu başvuruyu yapabilir. Bu kişiler sporcu olabilir, bu kişiler iş dünyasından kişiler olabilir, akademisyenler olabilir, ilim adamları, bilim adamları olabilir. Yani belli bir meslek grubuyla sınırlı değil bu. Vizenin şartlarını, bu başvurunun şartlarını gerçekleştiren herkes bu başvuruyu yapabilir aslında teorik olarak.
Peki bu başvuruyu yaparken ne tip belgeler ve bilgiler hazırlamak gerekiyor? Göçmenlik bürosuna neyi göstermek gerekiyor? Biraz onun üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle çalıştığınız alan, yani iyi bilindiğiniz alan, katkıda bulunduğunuz alanın iyi bir şekilde tanımlanması gerekiyor. Bazen başvuru yapan kişilerin birden fazla alanda çok başarılı olduklarını görüyorsunuz. Aslında ben iki alanda da çok iyiyim, üç alanda da çok iyiyim gibi bir başvurudan ziyade en güçlü olduğunuz alan seçilip onun üzerinde bir çalışma yapılması gerekiyor. Bazen bunun tespiti bile ciddi bir çalıştırma gerekebiliyor. Özellikle farklı alanlarda çalışma yapan kişiler için. Araştırmacıların, researcher'ların genelde belli spesifik bir alanı oluyor ama geçmişlerinde değişik konular üzerinde uzmanlaşmış olabiliyorlar. Dolayısıyla en güçlü oldukları, en iyi bilindikleri, en çok katkı yaptıkları alan neyse o alan üzerinden gidilmesinde fayda oluyor genellikle. Dolayısıyla öncelikle yapılması gereken şey alanın tespiti. Daha sonra yapılan şey de bu alana başvuru sahibi tarafından yapılan katkıların ortaya çıkartılması, bunların ispat edilmesi. Bunlar genelde kişilerin yazmış olduğu, eğer akademisyenden bahsediyorsak makaleler, onlara yapılan atıflar, kendi meslek grubundaki kişilerin mentörleri olabilir, aynı seviyede kişiler olabilir. Bunların kendileri hakkında vermiş olduğu mektuplar, referans mektupları, bu işi nasıl iyi yaptıklarıyla alakalı veyahut da alanlara nasıl bir katkıda bulunduklarıyla alakalı mektuplar. Varsa eğer kişiler hakkında çıkmış olan gazete haberleri, makaleler, röportajlar, bunlar koyulabilir dosyanın içine. Eğer o işi yapmak için bir lisansa ihtiyaç varsa lisans koyulabilir. Bu pozisyonu yaparken, bu işi yaparken ciddi bir maddi kazanç elde ettiyse ondan bahsedilebilir. Yine bu pozisyonu yaparken, bu işi yaparken herhangi bir panelde konuşmacı olduysa veya jüri üyeliği yaptıysa veyahut da alanla ilgili bir meslek kuruluşunda önemli pozisyonlarda bulunduysa, sunumlar yaptıysa, yönetiminde bulunduysa bu tip şeyler koyulabiliyor. Kısacası alanın tespit edilmesi ve o alandaki başarılarınızın iyi bir şekilde anlatılabilmesi bu başvurunun en önemli şartı. Tabii hemen insanın kafasında şöyle bir şey oluşuyor. Acaba bu başvuruya kimler yapabilir? Yani ne kadarlık bir seviyeye ulaşmış olmanız gerekiyor? Burada tarif genellikle şu şekilde: normal bir kişinin, normal bir ordinary dediğimiz normal bir insanın daha üst seviyesinde bir katkıda bulunmuş olmanız gerekiyor alana. Yani yine akademiden örnek verelim. Bu şu demek oluyor. Bir kişi sadece doktora yaptığı için bu alana ehil olmuyor. Doktora yapmasının yanı sıra aynı zamanda o alana bir katkıda bulunması gerekiyor. Bu ön çalışma, ön araştırma yapıldıktan sonra National Interest Waiver başvurularında 3 tane ana konunun ispat edilmesi gerekiyor. Bu 3 tane ana konu 2016'daki bir mahkeme kararına dayanıyor. O mahkeme kararında belirlendi. Şimdi bu 3 kriterin üzerinde kısaca duralım. Birincisi, kişinin yapacağı işin ulusal anlamda önemli bir iş olması ve Amerika menfaatlerini desteklemesi gerekiyor. Tabii ulusal menfaatleri desteklemekten kasıt bütün Amerika'yı ilgilendiren bir iş olması belki de gerekmiyor. Bir örnek verelim. Mesela bu daha önce yaptığımız bir dosyadan bir örnek vermek istiyorum. Bir kişinin tren raylarıyla ilgili bulmuş olduğu bir sistem, tren raylarının daha iyi çalışmasını, daha az bozulmasını, daha efektif bir şekilde çalışmasını ve masrafların düşürülmesini, tren raylarının depremden etkilenmemesini sağlıyor olabilir. Bu aslında bütün Amerika'yı ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla national importance'ı var denebilir. Her araştırmacının her bulduğu şey mutlaka bütün ülkeyi ilgilendiren bir şey olmayabilir. Ama bazen çok spesifik bir bölgeyi ilgilendirse bile orada sağlanacak bir fayda yine ulusal öneme sahip olarak addedilebilir. Dolayısıyla ulusal önemi coğrafi lokasyon olarak değil, olayın önemi olarak düşünmek gerekiyor. İkinci konu, bu başvuruyu yapan kişinin şimdiye kadar yapa gelmiş olduğu alanda bundan sonra da çalışabilecek durumda olması ve bu alanda gerçekten bir Amerika'da bir farklılık oluşturabilecek durumda olması gerekiyor. Tabii burada belli şeyler var. Mesela geçmişinde çok iyi kariyere sahip olan bir kişinin yıllar içinde bunu yaptığını gösterebiliyorsanız eğer, Amerika'ya geldiğinde de zaten bu konuda çalışmaya devam edebileceğini otomatik olarak göstermiş oluyorsunuz aslında. Dolayısıyla kişinin çalıştığı alanda, o belirlenen alanda aktif olması, üretken olması, katkıda bulunan, alana katkıda bulunan birisi olması Amerika'da da bu işi yapacağı anlamına otomatikman gelmiş oluyor. Üçüncü ispat edilmesi gereken şey de kişinin şimdiye kadar yapmış olduğu işleri, çalışmaları değerlendirdiğinizde ve bunu Amerika'da da yapacağını farz ettiğinizde, Amerika'da bunları yaptığını düşündüğünüzde bu kişi için bir iş teklifi olmamasının Amerikan menfaatleri açısından faydalı bulunduğuna karar verilmesi. Göçmenlik Bürosu şuna bakıyor. Bu başvuru için gerçekten bir iş teklifi gerekiyor mu? Yoksa iş teklifi olmadan da biz bu başvuruyu kabul edelim mi? Neden? Çünkü bu başvuruyu kabul edersek Amerika'ya gelecek kişi Amerikan menfaatlerine, kamu menfaatlerine fayda sağlayacak işler üzerinde çalışacak. Dolayısıyla illa da bu kişi için bir sponsor bulman lazım demeyelim. Bu üç konunun ispat edilmesi gerekiyor. National Interest Waiver dosyası hazırlamak uzun süren bir prosedür. Bir portfolyo hazırlanması gerekiyor. Alanın tespiti, gerekli evrakların bir araya getirilmesi, bunların sunulacak hale getirilmesi, tercümelerin tamamlanması, bu en az birkaç ay süren bir prosedürden bahsediyoruz. Bu başvuru Göçmenlik Bürosu'na gönderildikten sonra 4 ile 8 ay arasında sonuçlanması mümkün. Bu başvurunun hızlandırılma metodu yok. Göçmenlik Bürosu bu başvurularda premium processing, yani hızlandırma kabul etmiyor.
Çünkü ciddi incelenmesi gereken bir başvuru olduğu için premium processing yok. 4 ile 8 ay arasında kabulü aldıktan sonra kişi eğer Türkiye'de ise Amerikan konsolosu üzerinden Green Card mülakatı yaparak, eğer Amerika'da ise I-485 I-485 başvurusu yaparak statüsünü Green Card'a geçirmiş oluyor. Tabii güzel özelliklerden bir tanesi EB2 kategorisinde genelde vize numaraları hep açık olduğu için kanun da 140 ve 485 başvurularının ikisinin bir arada gönderilmesine müsaade ettiği için kişi bir yandan 140 başvurusunu, yani National Interest Vize başvurusunu yaparken öbür yandan da birlikte aynı zamanda çoğunlukla eğer vize numaraları müsaitse I-485, yani kendi kendine yapmış olduğu Green Card başvurusunu da içeri verebilmiş oluyor. Eğer I-485 başvurusunu 140 başvurusuyla beraber içeri verirseniz 3 ile 6 ay arasında çalışma ve seyahat izniniz de gelmiş oluyor. National Interest Waiver başvurusunun en cazip özelliği Labor Certification, yani PERM dediğimiz iş yeri üzerinden yapılan Green Card başvurularındaki birinci safhayı tamamen ortadan kaldırıyor olması. Peki bu safha ne? Bu safha işverenin Çalışma Bakanlığı'ndan ben böyle bir pozisyon açtım, bu pozisyon için Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi olanlardan aradım, bulamadım hiç kimseyi. Dolayısıyla bu kişiye başvuru yapıyorum safhası, PERM safhası bunu komple ortadan kaldırıyor. Yani bir işveren yok, reklam verilmiyor, Çalışma Bakanlığı'ndan herhangi bir onay alınmıyor. Bu safhayı komple atlayarak direkt ikinci ve üçüncü safhadan 140 ve 485 safhasından devam etmiş oluyorsunuz. Bu kıyaslamayı daha iyi anlayabilmek için daha önce yayınlanmış olan iş yeri üzerinden Green Card sponsorluğu, PERM üzerinden Yeşil Kart sponsorluğu videosunu izleyebilirsiniz. Orada iş yeri üzerinden sponsorlukta birinci safha, ikinci safha, üçüncü safha anlatılıyor. Burada National Interest Waiver EB2 kategorisinde ise birinci safhayı komple atlayarak direkt ikinci ve üçüncü safhadan başlamış ve hızlı bir şekilde ilerlemiş oluyorsunuz. Bu başvuru herkes için değil. Gerçekten iyi bir değerlendirme yapmak lazım başarılı olup olmayacağıyla alakalı. Fakat ehil olan insanlar için, bu kategoriye uygun olan insanlar için kesinlikle gidilmesi gereken metot bu. PERM başvurusu da yapılabilir tabii bu kişiler için ama PERM başvurusunda biraz önce bahsettiğimiz gibi bir iş yeri sponsorluğu gerekiyor. Burada herhangi bir iş yerine bağlı olmadan kendi kendinize sponsor olarak kendi çalışmak istediğiniz alanda çalışmaya devam edebilirsiniz. Böyle güzel bir vize kategorisi. EB2 National Interest vize kategorisi. Mesela bu başvuruyu yapabilecek kişilere örnekler vermek gerekirse, yıllardır Türkiye'de akademisyen olarak çalışmış olan Hangi alanda olduğu çok önemli değil ama akademisyen olarak çalışmış olan, yayınlar yapmış olan ve yayınlarına atıflar bulunan, alana gerçekten katkıları bulunmuş bir profesörün, bir doçentin yapacağı bir başvuru düşünülebilir. Biraz önce bahsettiğim gibi tren raylarıyla ilgili yeni bir sistem geliştiren bir mühendisin yapabileceği bir başvuru düşünülebilir. Mesela Amerika genelindeki kullanılan suyun kalitesini arttırmaya yönelik çalışmaları olan bir jeoloji mühendisinin başvurusu düşünülebilir. Mesela kanser üzerine çalışma yapan bir araştırmacının yapmış olduğu araştırmalarla kanser hücrelerinin yok edilmesine yönelik bulmuş olduğu bazı formüller, yapmış olduğu bazı çalışmalar buna örnek olarak gösterilebilir. Mesela bir ekonomistin bulmuş olduğu formülasyonlar ve teklif ettiği önerilerle Amerika'daki finansal krizlerin üzerinden gelme noktasında önermiş olduğu teorilerin gösterilmesiyle bu başvuru yapılabilir. Mesela bir girişimcinin şimdiye kadar yapmış olduğu işler, kurmuş olduğu işlerde sağlamış olduğu istihdam neticesinde Amerika'daki ekonomiyi canlandıracağı, finansa katkıda bulunacağıyla alakalı bir başvuru düşünülebilir. Yani bu başvuruları düşünürken şunu unutmamak lazım. İlla bir Bill Gates olmak gerekmiyor. İlla bir Jeff Bezos olmak gerekmiyor. Ekonomik canlılıktan, istihdamdan bahsederken illa bir Walmart olmak gerekmiyor. O anlamda çok yüksek bir ispat yükümlülüğü yok. Ama yapmış olduğunuz işin gerçekten kendi içinde bir değerinin olması ve bu değerin Amerika'da toplum menfaatleri adına kullanılacak olması, aslında aranan şeyler bunlar bu başvuruda. Yine yaptığımız enteresan dosyalardan bir tanesi bir Avrupalı bir modelin bulunduğu ülkelerde ve daha çok çalıştığı Orta Doğu ülkelerinde yapmış olduğu sunumlarla o ülkelerde moda alanında bir çığır açmış olması. Mesela bu kişinin Amerika'ya model olarak gelmesini sağlayan konulardan bir tanesiydi. Gördüğünüz gibi her ne kadar ismi bazen akademik yeşil kart olarak anılıyor olsa da sadece akademisyenlere mahsus bir konu değil bu. Evet, kesinlikle akademisyenlerin çok kullandığı bir konu ama başka meslek gruplarından da kriterleri sağlayanların yapabileceği, kendi kendilerine Green Card sponsoru olabileceği çok güzel bir alan. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer ilgilendiğini düşündüğünüz kişiler varsa onlara yönlendirebilirsiniz. Videolardan önce sizin haberiniz olsun isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda yine Green Card almanın değişik metotları üzerinde durmaya devam edeceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.